Bugün Toralay gözükmedi. Herhalde geziyordur. <laughs>
Hey Deuce, bugün maça gelecek misin? Hı, tabii ki. <laughs> Bakalım bugün Monster High okulunda neler oluyor?
Arkadaşlar, partiyi unutmadınız değil mi?
Ha, parti mi? Ama biz maça gidecektik.
Ha, bir şey olmaz. Maça başka günde gidebilirsiniz.
Parti mi? Maç mı? Oh, bu denizde tek başımayım.
Evet evet. Bütün Monster High öğrencileri bu partiye katılacak. Arkadaşlar, az kalsın Wake'i çağırmayı unutuyorduk.
Wake mi? O da kim?
Ben de böyle birisini ilk defa duyuyorum. Evet evet, o kim? O bizim Lorna ile arkadaşımız. Gidip onu çağıracağım. Ben de. Merhaba Wake. Merhaba.
Merhaba kızlar. Ben de sizi gözetliyordum.
Biz de seni partiye davet etmeye geldik.
Süper. Ama ben bu kuyrukla nasıl gideceğim?
Hiç endişelenme. Biz bir şeyler bulacağız.
Ah, ne bulabilirsiniz ki?
Bak işte Barbie'den bebek arabası ödünç aldık.
Deneyelim. Oy, oy, oy. Hayır kızlar. Bu çok küçük.
Hadi şimdi dene.
Bakalım. Oy oy oy. Ah, sığdım. Ama demirler çok sert.
Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Asuela'yı çağıralım. Asuela, Asuela. Burada mısın? Kızlar neredesiniz? Ders başladı bile. Biz Wake'e yardım etmeye çalışıyoruz. Onun partimize gelmesini istiyoruz. Evet, zor olmalı. Sonuçta onun bir kuyruğu var. Of, bebek arabası, alışveriş arabası. Her şeyi denedik, olmuyor. Sanırım benim bir fikrim var.
Acaba fikri ne? <laughs> Çok merak ediyorum. Hazır.
Oy. Oy. İşte siparişiniz.
Oo, ne kadar da hızlı. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
İçinde ne var? Şimdi göreceksiniz. Wow! Wade'ın için tekerlekli araba. Baksanıza, her tarafa dönebiliyor. Çok hızlı. Wade bak, biz senin için ne getirdik?
Wow! Hop. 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 Oh, tam bana göre.
<laughs> Miau. Tanışın, bu Wade.
Herkese merhaba. Merhaba. <laughs> Hoş geldin.
Miau. Merhaba. Selam. Selam.
<laughs> Selam.
Selam. Merhaba Wade. <laughs> Hoş geldin. Kendini evinde gibi hisset.
Sizin burası çok güzel.
Herkes çok farklı olabilir ama herkes arkadaş da olabilir. Görüşürüz.